Şöyle bir bakalım. Şu bir. Of abi. Nasıl vuramadım? Şu bir. Of be. Devam et böyle. Aferin. İşte sen busun. Kendine gel. Dırırıt dırırıt tı. Selam arkadaşlar, hepiniz yeni bir Zula videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü Zula videomuzda rekabetçi videomuza hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar videoya geçmeden önce şunu demek istiyorum. Artık hilelerden sıkıldım ve şunu da diyeceğim. Rekabetçi giriyorum, takım arkadaşlarım maçtan ya çıkıyor ya da maçtan atıyor. Sabahtan beri 3-4 eldir size video çekmeye çalışıyorum. İnşallah bu videoyu izliyorsanız bu video çıkmıştır. Güzel bir maç olmuştur. Arkadaşlar cidden sıkıldım, bu rekabet videolarını çekmek biraz zor oluyor insan için. O yüzden biraz sıktı bu aralarda, zaten rekabet atmamın en büyük sebebi bu. Bu arada sizlerden ricam videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hala bunları yapmayan varsa yaparsa çok sevinirim. Şöyle bir ilerleyelim bakalım. Şöyle bir 2'yi de vurduk. Arkadaşlar bu mazoşist hesabı benim hesabım değil, takipçimin hesabı. Bugün bu hesapta gireyim dedim. Arkadaşımız hesapta değilmiş. Abi gireceksen gir dedi. Ben de girdim. Haberiniz olsun yani abi, kendi hesabımı falan filan ayağına yatmayın. Böyle yapıyorsunuz, beni kırıyorsunuz. Bu arada ikinci kanalıma hala abone olmayan varsa abone olursa çok sevinirim. Her gün oraya eğlence videoları atıyorum. Beni kırmayıp abone olduğun için teşekkür ederim. Şöyle bir ilerleyelim bakalım. 3 ve 3 kaldık. Biri çukurda, görüyorsun onu. İnşallah vurabilirsin diyecektim. Vuramadı. Ah be. JK Bahadır kardeşim, inşallah ele alabilirsin. Of. İkisini aldın. Helal lan Bahadır. O şimdi B'ye gider. Aşağıda değil kanka. Kısada bombayı kuruyor. Çok iyisin. Bahadır oyuncusun kardeşim, adamsın, alayına gider demiş. Çok iyi. Şöyle bir ilerleyelim. Biz de bir kar 98'imizi killimizi alalım bakalım. Şöyle bir 2 kill var ilk elden, güzelce bir ortadan vuralım bakalım arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Şu bir. Of abi. Karbonlar geldi. Çok iyi be. Şansa bala karbon attık. Abi çok iyi be. Gerekeni yaptım. Hadi bakalım. 5 kill çok iyi. İnşallah güzel bir kill rekoru kırarım. Arkadaşlar hala videoyu beğenip kanalıma abone olmayan varsa abone olup like atarsa çok mutlu olurum. <laughs> Arkadaşlar 3-0 oldu. 9-0'a mı gidiyoruz acaba? Tekrardan buradan bir bakmak istiyorum ama inşallah ölmem. Abi nasıl vuramadım? Of, kafayı çok güzel aldım. Ah be, onu da vursam çok iyi olurdu ya. Abi nasıl öldüm ya? Bahadır helal olsun kardeşim. 2 kill aldın orada. Karşı takım 2 kişi kaldı. 4 vs 2'ler. İnşallah ele alırız. Garanti alabileceğimizi umut ediyorum. Şöyle bir ilerle bakalım Bahadır'cığım. 4 v 1 kaldılar. Karşı takım bir kişi kaldı. Hadi bakalım. El bizde garantiye. Kendi base'inde ya da B tarafı gelecek diyeceğim de kendi base'inden. Şöyle bir ilerleyelim bakalım. Adamların hepsine tek tek bakıyorum. Adam nerede acaba diye. Büyük bir ihtimal kendi base'inde B taraflarında. B'ye gelmeye çalışıyor yani. Bak görmüş olduğunuz gibi. Hadi be. Tamam, çok iyi. Ele aldım. Arkadaşlar 5-0 oldu. 4 kere öldüm ama 6 kilim var. Ben bunu hiç anlamış değilim ya. Ben önden bir rushlayacağım yoksa ben olmuyor abi böyle ya. Benim rushlayıp adamlara vurmam lazım. Motive etmem lazım kendimi.
Abi nasıl gördün beni ya? Allah Allah. Nasıl görüyorsun beni? Abi kapıdan tarafa geçiyorum. Bir anda beni vuruyorlar ya. Şu an çok sinirlendim abi. 4 kere ölmek nedir ya? Gel bakayım, tek kişi kaldı. Alabilirsiniz. Ben size güveniyorum. Her türlü o adam gene B'ye gelecek. Abi adam çocuk var ya, Bahadır turnuvaya hazırlanıyor sanki. Öyle bir kesiyor ki. Of, ona HS atman imkansız kanka. Anca Bahadır'ın oradan vurması lazım. Başka şekilde olmaz. Balyanos dikkatini dağıtıyor şimdi mesela. Bahadır'ın da orada vurabilmesi lazım arkadaşlar. Hadi bakalım Bahadır, gördün onu kardeşim. Sen artık işi biliyorsun, tamam. Ama bir anda çıkıp seni vurursa kötü olur ki oldu. Tam bıçak gittiğini öğrendi. Of, çok iyi yapıştırdı. Abi bizim takıma e-sporcular geldi yazsam yani yeter ha. Şu vuruşlara bak ya, adamlar sanki turnuvaya hazırlanıyor. Şimdi Kar 98'e nasıl bakacağım? Az önce beni vuruyordunuz değil mi kanka? Şimdi ben hepinize vuracağım. Şu bir. Of be, çok iyi vuruşlar geldi şu an. Şu an çok iyiydi. Helal olsun Ahmet. Devam et böyle, aferin. İşte sen busun, kendine gel. Seni gidi seni. Tamam, bir kill aldık, hemen havalanma sen de, ne olacak yani. Abi kaç kişi vurdu, en azından bir kill aldık, orada birini düşürdük. En azından takım arkadaşlarıma yardımcı oldum. Of. 1v1 kaldı. 3v1'den 1v1'e kadar adam iyi 2 kill aldı. 24 saniyen var. Traktör olabilir. Adam cidden e-sporcu gibi oynuyor ya. Çukurda, hadi be. Çok iyi. Arkadaşlar karşı takım bir kill aldı. Yani bir el aldı. İlk ellerini aldılar. Biraz sevinsinler garibanlar. Abi Kar 98 ile madem siz öyle vuruyorsunuz, ben B'den gelip hepinizi tarasam olmaz mı? Ne dersiniz bana? Olur mu? Of Bahadır'cığım, hepsini aldın kardeşim. Dırırıttı. Dırırıttı. Seni vurmayacaktım. Bıçak atacaktım sana da vazgeçtim. Sen bir bıçak yemeye gel. Abi ta nereye kadar gelmiş ya bu adam var ya, gene aynı şekilde pusacak. Gördün kardeşim onu. Çok iyisiniz. Ama bu sefer aynı hataya düşmüyoruz arkadaşlar. Yes. Takım adamsın. Arkadaşlar şimdi onları Kar 98 ile midden nasıl bakılır göstereceğim. Bak, yapmam gereken tek şey bulunduğum yerden alta inmek. Rakip çünkü şaşıracak ben orada görünce. Ben de direkt vuracağım. 1, 2. Bak görmüş olduğunuz gibi ben vurdum sayılır. Ha adam vurmuş ha ben vurmuşum, ne fark eder. Hadi bakalım şöyle bir Linex'in yanına doğru gidiyorum. Linex kardeşim ben geliyorum, aç o yolu. Oo kardeşim sen GG'sin. Abi adamlar helal olsun ya. 2A tuttular ya. Git be ya kankam ya. Gel sen de ya. Abi SH narkozu ile açmış olabilir arkadaşlar. Ciddi diyorum, SH narkozu ile açmış olabilir.
Ben kar 98 alıp maçı bitirme vakti geldi ya. 9-4 oldu arkadaşlar. Maçı alacağım ve bitireceğim. Oğlum satmayın diyor. Kankam neyi satıyoruz ya? Göster hadi. Göster. Hiçbiriniz göstermiyorsunuz değil mi? Göster hadi, sen gel. Sen gel. Gelsene. Hadi. Bir. Başka gel. Ha? Sen de gel. Gel. Gel hadi.
Bomba kuruldu.
Biri buradan çıkacak.
Bir kişi kaldı.
Hoppa. Ben sana dedim. Yürü. Yürü evine. Yürü. Arkadaşlar 10'a 4 maçı kazandık. Çok güzel bir rekabetçi videosu oldu. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay.